Verdiniz yetkiyi, gördünüz etkiyi. Fatih Altaylı. Oturdum uzun uzun ekonomi yazdım. Neden I M F programı uygulanmadığından, kamunun tasarruf etme ve kamu harcamalarının şeffaflaşmasının neden istenmediğinden, devletin lüks ve şatafattan vazgeçmemesinden, KOBİ'lere bu yıl dolar bazında yapılacak artışla maliyetin nerelere geleceğinden, K K M'nin kur artışı sonrası devlete vergi verenlere bindireceği yükten falan söz ettim, sonra vazgeçtim. Kimin umrunda ki? Daha basit bir şey yaptım. Yurt dışından yolcu beraberinde getirilen telefonların Türkiye'de sisteme kayıt ücretlerinin seyrini hatırlatmaya karar verdim. Belki o zaman herkes Türkiye'nin halini daha iyi anlar diye. Bakın yıllara göre bu ücret nasıl bir seyir izlemiş. iki bin on iki yüz T L, iki bin on üç yüz on beş T L, iki bin on dört yüz on dokuz buçuk T L, iki bin on beş yüz otuz bir buçuk T L, iki bin on altı yüz otuz sekiz buçuk T L, iki bin on yedi yüz kırk dokuz buçuk T L, iki bin on sekiz beş yüz T L, iki bin yirmi bin sekiz yüz otuz sekiz T L, iki bin yirmi bir iki bin altı T L, iki bin yirmi iki iki bin yedi yüz otuz iki T L, iki bin yirmi üç altı bin doksan bir T L, iki bin yirmi üç yirmi bin T L. Fazla söze hacet yok herhalde. on iki satırlık bu tablo her türlü ekonomi yazısının ve derin analizin fevkinde bir gösterge. En aptalın bile anlayacağı kadar net ve sarih. Kimsenin itiraz edemeyeceği kadar gerçek ve yoruma kapalı. Ama açık söyleyeyim müstehak. Yetkiyi verip etkiyi görenler memnun. Dün baktım da bu vergilere itiraz eden pek yok. Yüksek vergi uygulaması başlamadan komşu ülkelere gidip telefon almaya çalışan çok. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.